Allah çocuklarınızı size emanet verdi. Ayeti kerimeyle de emretti ki Rabbimiz çocuklarınızı, ailenizi, ehlinizi ateşten koruyun. Ayet var. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Kendinizi ve ailenizi, eşinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu ateşten koruyun. Bu bir emir. Koruyor musunuz peki? Koruduğunuza inanıyor musunuz çocuklarınızı? Kendinize dürüst cevap verin. Koruduğunuza inanıyor musunuz? Kendi muhasebenizi kendiniz yapın. Şimdi bir aydır Kur'an kursları okutuyoruz. Zaten her ay artık bir sene, bir buçuk ay, senede bir ay, bir buçuk ay ya okutuyoruz ya okutamıyoruz. Çocuklarla söyleşi yapıyorum. Zihin ve aile yapılarını anlayabilmek için. Ben analiz ediyorum toplumu. Sahada yaşıyorum ben. Öyle kürsülerde, sırça köşklerde, efendim köşelerde yaşayan bir hoca değilim. Sahadayım, sokaktayım. İnsanlarla iç içeyim. Çocuklara büyüyünce ne olmak istediklerini soruyorum. Büyüyünce ne olmak istersin? Ki bu bir çocuğa sorulmaz. Bir çocuğa sorulacak en yanlış sorulardan biri budur. Bir çocuk bilmez ki ne olmak istediğini. Bunu niye soruyorsun hocam o zaman? Aile yapısını, yetiştirilme tarzını, okuldaki eğitim düzeyini, öğretmenlerinin çocuklara verdiğini ölçebilmek için. Her sene yaparım bunu. Ya da her çocukla karşılaştığımda yaparım. Ne olmak istiyorsun büyüyünce derim. Sonra detaylı analizime devam ederim, sohbetime devam ederim. Çocuğu konuştururum. Ben çocuğu, çocuğa konuşmam yani. Çocukların kahir ekserisi futbolcu, şarkıcı, YouTuber olacağım diye söylüyorlar. Biliyor musunuz bunu? Çoğunluğunun seçmek istediği meslek bu. Tek tük arada işte mühendis olacağım, doktor olacağım, avukat olacağım diyen var. Tek tük. O çocuğun aile yapısı. Çünkü çocuk ne görüyorsa onunla büyüyor. Anadan babadan bir şey görmeyince YouTuber olacağım diyor. YouTuber'luğu bir meslek zannediyor. Şöhreti bir mesele zannediyor. Parayı çok önemli bir şey zannediyor. Ana baba eğitimi yok. Ve şunu tespit ediyorum her sene. Dünyaya, dünya hırsına yapışmış anne babaların çocuklarıyla tanışıyorum. Çocuğum diyorum, eve gidince evde kim bekliyor seni? Sorduğum çocuk dokuz on yaşında beyler. Kimisi diyor ki anneannem var, kimisi diyor babaannem var, kimisi diyor komşuya gideceğim. Çok az annem var diyen var. Çok az annem bekliyor diyen var. Kimisi iş yerine gideceğim. Babamın yanına, annemin yanına. Ve bir sürü çocuk kimse yok hocam diyor evde. Anahtarımla eve gidiyorum. dokuz on yaşında bir çocuk bu. Kimse yok. Ne yapıyorsun eve gidince? Televizyon seyrediyorum, bilgisayar bakıyorum. Yemek söylüyormuş babası uzaktan, annesi. Anne baba çalışıyor. Oğlum geldin mi eve? Geldim. Hadi ne istiyorsun?
Pizzasını, pidesini gönderiyor çocuğun. Çocuk evde tek başına dokuz on yaşında. Ne yapıyorsunuz siz? Nasıl anne babalarsınız ya? Beyler size söylüyorum ya. Benim çoluğum çocuğum yok, size söylüyorum. Annelere söylüyorum ya. Ne için yaşıyorsunuz siz bu hayatta? Bak ayeti kerime diyor ki koruyun. on yaşında çocuğu sokakta bırakarak mı koruyorsun? Kışın okula atıyorsun bakıcılığını, yazın da camilere gönderiyorsun. Sonra sen anne babayım diye mi geziyorsun sokaklarda? Anne baba olduğunu mu zannediyorsun? Çocuğuna Rabbini, peygamberini, dinini öğretmeyen anne baba, anne baba değildir. Bak bu kadar kesin konuşuyorum. Çocuğuna Allah'ını, peygamberini, dinini, şeriatini öğretmeyen anne baba, anne baba değildir. Ahirette böyle muamele göreceksiniz. Ne bu dünya hırsınız ya sizin? Bir kendinize gelin ya. Allah rızkı ba- babaların omuzuna koydu, babaların. Babaların üzerine beş vakit namaz nasıl farzsa, Ramazan orucu nasıl farzsa, evine helal rızık getirip çoluğuna çocuğuna bakması da farzdır. Kadınların değil. Bu çocuklarınızı kim yetiştiriyor sizin? Allah aşkına kendinize gelin artık ya. E hocam geçim çok zor. Ya ben beş kardeştim, elli metrekare bir evde büyüdük biz. Nedir bu rızıktan korkunuz? Sonra büyüyünce çocuğunuz vah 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 diye dizinizi dövüyorsunuz. Bir anne baba dokuz yaşında on yaşında bir çocuğu akşam beşe kadar bir evde nasıl tek başına bırakır? Nasıl komşuya emanet edebilir? Nasıl kreşe emanet edebilir? Ne için? Kariyer için. Yerin dibine bassın dünyalık kariyerleriniz. Bir anne çocuğundan uzak çocuğunun büyümesine gün içinde nasıl razı olabilir? Nasıl vicdanınız el veriyor ya o çocukları tek başına bırakmaya, komşuya emanet etmeye, bir kreşe emanet etmeye? Ha hafızlığa, medreseye verirsin, Kur'an kursuna verirsin, o zaman tamam. Fedakar anne baba derim. Çünkü çocuğunu ahiretini öğretiyor. Ama sen üç kuruş maaş alacaksın, memuriyet kariyerin bozulmayacak diye çocuklarını sokağa salıyorsun, öyle mi? Bir de uzaktan yemek siparişi veriyorsun. Püh, yazıklar olsun sana. Senin anneliğine de babalığına da yazıklar olsun. Aynen böylesiniz. Toplumun çoğunluğu bu beyler. Ben sahada yaşıyorum. Ben vaaza gittiğim şehirde muhasebe analiz yapmadan dönmüyorum. Toplumun durumu bu. Hepinizin durumu bu. Çocuklarınız umurunuzda bile değil. En iyi okula göndermek için deliriyorsunuz. Dershanesi, özel dersi, aman bir meslek sahibi olsun, sınavları kazansın, kariyeri olsun. Ahiret umurunuzda değil ki. Umurunuzda olsaydı o çocuğun dizinin dibinden ayırmazdınız. Allah'ın bir emaneti olduğunu bilirdiniz.
Böyle annelik babalık olmaz. Dünya peşinde koşturarak annelik babalık yapamazsınız. E ne yapalım, aç mı kalalım? Hayır. Herkes görevini yapsın. Herkes görevini yapsın. Rızık kazanmak babanın görevi, evlat yetiştirmek annenin görevi. Allah böyle yarattı. Allah böyle yarattı. Anlatabildim mi dediğimi size? Evlatlarınızı sokakta bulmadınız. Yarın o evlatlarınızdan da hesaba çekileceksiniz. Sokağa da bırakmayın çocuğunuzu. Ondan sonra sen orada otuz kırk lira maaş alacağım diye çocuğuna parkta biri esrara alıştırır, eroine alıştırır, fuhuşa alıştırır. Ki çocuklarını dört dörtlük korusan bile koruyamıyorsun artık. Aklınızı başınıza toplayın. Çocuklarınıza sahip çıkın. Bu devletin geleceği yeni neslin omuzlarında. Çocuklarınıza sahip çıkın. Annelik babalık vazifelerinizi tam yapın. Yoksa ahirette başınız büyük belaya girecek. Haberiniz olsun. Annelere de söylüyorum, babalara da söylüyorum. Var söyleyeceğim başka şey de bu kadar da kifayet edeyim. Daha ağır konuşurum yani.